Herkes Allah katında testten geçiyor ve hesabı bir bir veriliyor. Allah'a iman ediyoruz ve bununla birlikte Allah'a olan imanımız testten geçiriliyor. Öyle ki bu testi bizden önceki ümmetler de başlarından geçmiş. Nasıl mı? Hazreti Peygamber'e inen bir ayette Bakara 214'te şöyle diyor. Ey müminler! Sizden öncekilerinin başına gelen musibetler, belalar sizin başınıza gelmeden cennete gireceğinizi mi zannediyorsunuz? Onlara yoksulluk, sıkıntı öylesine gelmişti ki onlar bunalmıştı, sıkılmıştı, sarsılmıştılar. Nihayet peygamberleri ve o günkü müminler şöyle demişti: Allah'ın yardımı ne zaman? İşte bunu demişler ve Allah'ın yardımı pek yakındır diye de biz onları müjdelemiştik. Şimdi size de aynısını söylüyor Yüce Rabbimiz. Bakara suresi 155'te şöyle diyor. وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَنَقْصٍ مِنَ الْاَمْوَالِ وَالْاَنْفُسِ وَالثَّمَرَاتِ وَبَشِّرِ الصَّابِرِينَ. Andolsun biz sizi biraz korkuyla, doğal afetle, sosyal afetle, düşman saldırısı gibi korkularla sınayacağız. Açlıkla, kıtlıkla deneyeceğiz. Ve bir parça mallardan, canlardan, evlatlardan noksanlaştırarak sizi imtihan edeceğiz. Size hastalık vereceğiz, sakatlık vereceğiz, sınayacağız, imtihan edeceğiz. Sabır gösterenleri müjdele diyor. Allah cümlemizi sabredenlerden eylesin değerli dostlar. Allah'la aramızdaki bağı güçlendirmeliyiz, kuvvetlendirmeliyiz. Biz günlük 5 vakit namaz kılan insanlarız. Aslında 5 vakit namaz insanı kötülüklerden alıkoyması gerekiyor. Koymuyor ise, alıkoymuyor ise o zaman namazımızı sorgulamalıyız. Namazımızda bir eksiklik, biz namazımıza gerekli özeni göstermiyor olabiliriz. Kimin huzurunda durduk ve kime hesap verdik? Bunun bilinci tam yerleşmemiş demektir. Fatiha'nın bir kısmında Allah konuşuyor, bir kısmında biz. Fatiha Allah'la olan diyalogtur, irtibat kurmaktır. Rabbimiz, ben alemlerin Rabbi olan Allah'ım, din gününün sahibi benim. Bana kulluk edin, benden isteyin diyor. Biz de Rabbimiz sensin, din gününün sahibi sensin. Ancak sana yöneliyor, sana kulluk ediyor, senden istiyoruz diyoruz. Eğer dediğimizde samimi isek, işte bu bizim bağımızın güçlü olmasını sağlar. Rabbimiz diyoruz, bizi istikamet üzere, dosdoğru yol üzere, bizi sırat-ı müstakim üzere yürüt. O yoldan sapmış olan, gazaba uğramış olan, dalalete uğramış olan sapkın kavimlerin gittiği yollardan bizler gitmeyelim diye Allah'a dua ediyoruz. Arkadaşlar, İnsanoğlu yaratılışından beri belli özelliklere sahip. لَقَدْ خَلَقْنَا الْاِنْسَانَ ف۪ي كَبَدٍ. Allah insanı zorluk içerisinde, meşakkat içerisinde yaratmış. Bununla birlikte zorluklarla mücadele etme kapasitesini de insana yerleştirmiş. Ve insan ağır bir yükle yaratılmış. Bu hayat zor, kabul edelim. Hayatımız zor. Benim hayatım zor demeyelim. Aslında bütün insanlığın, Hazreti Adem'den son insana kadar gelip geçecek olan bütün insanın hayatı zor. Herkesin bir sıkıntısı var. Sen onların hangi zorluklar, hangi sıkıntılar içerisinde olduğunu bilmiyorsun. Lüks, refah, huzur içerisinde yaşadığını zannediyorsun. Ama onlar hangi huzursuzluğu, hangi meşakkati yaşıyorlar bilmiyorsun. Değerli arkadaşlar, düşünelim Firavun'u. Firavun ki orduların zamanının en büyüğü ona aitti. Saraylar, onun askerleri, sarayları, ekonomik durumu, evlatları. Onun nesi yoktu? Her şeyi vardı. Fakat Yüce Rabbimiz Kur'an-ı Kerim'de Firavun'un hep korku içerisinde yaşadığını bildiriyor. Demek ki zenginlik, ekonomik durumun üst seviyede olması, krallık, imparatorluk insanın huzursuzluğunun gitmesine vesile olmuyor. Bununla birlikte şunu da bilelim ki peygamberlerin hayatlarını okuduğumuz zaman onların hayatları da hep sıkıntıyla geçmiş. Adem Aleyhisselam öyle ki katil bir çocuk, onun evladı. Kardeş katili. Lut Aleyhisselam'ı düşünün. Kötü bir kavime arka çıkan bir hanımı var. Nuh Aleyhisselam'ı düşünelim. Evinde evladı gökyüzünden inen yağmuru görüyor. Yeryüzünden fışkıran suyu görüyor. Gemi kabarmış suyun üzerinde yüzmeye başlamış. Hala inkar eden bir evlat babası. Bunun gibi İbrahim Aleyhisselam'ı düşünelim. Babasıyla imtihan olunuyor. Yani bela sıkıntı dışarıda değil ki kaçıp kurtulası bunlar. Bela sıkıntı evlerinin tam ortasında. Evlatları, hanımları, babaları ne yapacaklar? İşte onlar belaların ailelerinden en yakınlarından gelmesine sabretmiş. Biz de sabretmek zorundayız. Hangi bela gelirse. İman sıkıntılarımızı gidermez. İman sıkıntı giderici değil. Ancak sıkıntılarla baş edebilme, mücadele edebilme kuvvetini bizlere veriyor. Değerli dostlar, bir ayet-i kerime de şöyle diyor. فَمَنْ تَبِيَ هُدَايَ فَلَا خَوْفٌ عَلَيْهِمْ وَلَا هُمْ يَحْزَنُونَ. İnsanoğlunun iki ağır yükü vardır. Bu iki ağır yükü korku ve üzüntüdür.
Bunları atabilmesi için Allah Teala bu ayet-i kerimede Bakara 39'da şöyle diyor. Kim benim hidayetime, rehberime, peygamberime, kitabıma uyarsa onlara korku ve üzüntü yoktur diyor. O zaman korku ve üzüntünün olmaması için ahiret imanı lazım. Ahirete iman edeceksin ki içinden geçirdiğin huzursuzluğunun ve dışarıda gördüğün adaletsizliğin bütün getirisini ya da götürüsünü alacağın bir ahiretin olduğunu bil. Hesap var. Orada bu hesap verilebilir bir hayat süreceğini anlarsan işte güven, işte huzur. Rabbim ben sana emanetim, ben sana teslimim, ben sana yöneldim. Başkaları ne der değil, sen ne dersin Allah'ım diye sana yöneldim. İşte o anda iman devreye girmeli. Bütün zorluklar, meşakkatler, sıkıntılar üst üste geliyor. Bunun üzerine biz imanı devreye sokmalıyız. Sizi koruyan, sizi bırakmayan, her türlü fırtınaya karşı emin bir liman Allah katındadır. Artık güvendesiniz. Korkmayın. Çünkü Rabbim Allah'tır. Rabbim Allah'tır demek özgürlüktür, kurtuluştur, huzurdur, mutluluktur. Yaratılanların duygu ve düşünceleriyle hareket etme. Duygu ve düşüncelerini yaratılanlara göre de tanzim etme. Duygu ve düşüncelerini Allah'a göre yap. Artık böyle olursa üzülmezsin, korkmazsın. Oysa biraz önceki korku verici durumlar değişmedi. Evet, o durumlar değişmedi fakat sen değiştin, ben değiştim, biz değiştik. Düşünsenize, Hazreti Ayşe annemize iftira atılmıştı da Ayşe'nin üzerine büyük bir dağ gibi yük yüklenmişti. Ki iffetsizlik, namussuzluk en büyük yük. Ancak Allah Teala onun tertemiz bir kadın olduğunu bildirince ayetiyle Hazreti Ayşe'nin yükü dağı üzerinden kaldırıldı, kalktı. Ama durum değişmedi. Biraz önceki sıkıntı, iftira atanların birçoğu hala iftirasına devam ediyor. Hala günümüzde İran'da Hazreti Ayşe'ye iftira edenler hala devam ediyor. Değişmediler. Münafıklar hala dedikodu yapıyor. Hala kalpleri pis, hala dilleri pis. Ancak Hazreti Ayşe'nin gönlü ferahtı. Müminler ise tövbe ettiler. Hazreti Ayşe hakkında suizanda bulunduklarından dolayı müminler tevbe etti. Kafirler değişmedi. İftiralar bugün bile devam ediyor. Buna rağmen Ayşe annemiz ferahlamıştı. Bu ayetler iman edenlerin kalplerini sağlamlaştırmış, inkarcıların ise kendi kuyularını kazmaları için imkan tanınmış. Kendi cehennemlerine ateş götürüyorlar da farkında değiller. İman edenler kendilerine vaat olunan cennetle sevinirken daha ölüm anında meleklerin kendilerine gelip ruhlarını kabzedeceği sırada Cennetlik mekanlarını, makamlarını, mevkilerini gösterir ve onlar onunla hoşnut olurlar. Allah daha ölmeden cennetle müjdelenen kullarından eylesin cümlemizi. Velhamdülillahi Rabbil alemin.